Kullanılmış kağıtlar israf olmasın diye basılan not defterlerinin arkasında Yolsuzluk Soruşturma Komisyonu'ndaki tapeler ortaya çıktı. Muhalefet milletvekilleri kendilerinden saklanan belgelerin not defteri olmasına tepki gösterdi.
Ben baktım benimkinde tape yok mu? Şu tapeli olanlardan istiyorum ben de.
Yolsuzluk tapeleri not defteri oldu. Meclis Başkanlığı tarafından milletvekillerine ve gazetecilere dağıtıldı.
Sözüm ona tasarruf olsun diye yazmışlar ama artık e, bu pislikler fışkırmaya başladı. Bu not defteri de e, bu gizlenemediğini e, somut örneğidir. Her tarafta fışkırıyor artık.
Meclis Genel Sekreterliği'nin bir tarafı kullanılmış kağıtlar israf olmasın diye iki yıldır bastırdığı not defterlerinde bu yıl bir skandala imza atıldı. Yolsuzluk ve rüşvetle suçlanan dört eski bakan hakkındaki soruşturma komisyonunun gizli belgeleri o not defterlerine sayfa oldu.
İyi ki meclis bu rezilliğin üstünü örtmeye çalıştı. Zira bütün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yolsuzluğu üç tane daire bir tane saate kilitlenip gidecekti. Neyini değerlendireyim bunu? Ya ne? Bakın bir şey söyleyeceğim. Bir hırsızlığın tarifi olmaz arkadaşlar. Hırsızlık hırsızlıktır. Blok nota da yazsanız, kağıdın arkasına da yazsanız, hatta hiç yazmasanız da o hırsızlığı örtmeye gücünüz yetmiyor.
Tasarruf mu bilinçli mi bilmiyorum yani. Orada meclis yetkililerinin açıklaması lazım. Demek ki milletin öğrenmesini istiyorlar. Ben öyle addetmek lazım.
Not defterlerinin kullanılmış taraflarında on yedi ve yirmi beş Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonuna ait telefon görüşmelerine ilişkin kayıtlar ve adli tıp raporları var.
Siyasette hiçbir şey gizli kalmıyor. Bizim bağıra bağıra söylediğimiz, bağıra bağıra haykırdığımız konular gün gelecek herkesin dilinde olacak demiştik. Arkadaşlarını aklamaya çalıştılar. Olmadı. Şimdi Allah'ın sopası yok mu? Var işte, buyurun geldi.
Sayın Cemil Çiçek'in çok güzel bir uygulaması. Bugüne kadar e, yaptığı en başarılı uygulama diyebilirim. Allah'ın sopası yok gibi derler ya. Yıllarca sakladılar bunları. Aman gizli mizli, sonuçta herkesin eline geçti.
İdris Bal'a göre bu bir algı yönetiminin sonucu da olabilir.
O not defterlerinin şifresi şudur. Bizce bunlar önemsiz şeylerdir. Bunlar karalamadır. Bunlar adiyattan şeylerdir. Onun için biz bunları karalama olarak kullanıyoruz anlamına geliyor. Adamların umurunda değil. Rüşvet iddiaları, yolsuzluk iddiaları umurlarında değil. Onun için en ciddi belgeleri bile böyle çekirdek kağıdı yapmak gibi not defteri haline getirip dağıtabiliyorlar. Belki de bir psikolojik harekat yapıyorlar.
Ancak iktidar altı tape not defterlerine tepkili. Meclis Başkanlığı da not defterleriyle ilgili inceleme başlattı.
Bitmiş olan bir konuyu bir algı operasyon parçası olarak halkın gündemine getirmek, yeniden ıstara getirmeyi doğru bulmuyoruz ve Meclis Başkanlığı'nın derhal bu konuyu soruşturarak ilgililer hakkında işlem yapılmasını istirham ediyoruz.
Evet. Teşekkür ediyorum Sayın Erdoğan.